Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. Ve sizin için şimdi bir fincan kahve çekiyorum. Bugün cuma günüdür. Ama cumartesi ve cumartesi gecesi de geçerlidir. Ve ne zaman izlersen o zamanın, vakitin enerjisi olsun. Ve Ağustos'un 23'üdür cumartesi. Ama cuma gecesi, şimdi cuma günü yani çekiyoruz. Hayırlı cumalarda olsun. Falcı Anne YouTube'da bana ulaşabilirsiniz ve iki numaram da oradadır. Ne zaman izlersen ulaşabilirsiniz. Şimdi genel bir fincan bakacağız. Hem bunun yorumu hem size gösteriyoruz hem size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene yolluyorsunuz. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin. Ve Falcı Anne 3'ü takip edin. Abone olun ve ne olur onu bine çıkarın. Bine çıkmadan kapanacak. Size bir uyarı, hayrınız, katkınız da içinden olsun. Allah razı olsun. Kim izliyorsun hepiniz için her gün taptaze, ücretsiz, bir şeysiz. Hepiniz için niyetleniyoruz. Hepiniz için bir şey var içinde. Yani onun için bakıyoruz. İki telefon arda arda gelecek. Buradan bir devlet kapısından beklenen bir müjde var. İki müjde birlikte gelecek. Sanki bir müjde bekliyorsun ama ikisi birlikte gelecek. O kadar karışıklar yaşamışsın ki anlatamam. Ve biri sanki kısa boyludur. Böyle göğsünüze dayanmış ağlıyor, duygusallık yaşıyor. Dört kişi bir tartışma geçirmiş. Biri sanki evden gitmiş, biri arkasına düşüyor. Buradan dört kişi bir toplantı gibi, üç erkek bir kadın aile içindedir. Bir de sanki bir kız bir erkek birbirini seviyor. Tek kesinlikle bu aile karşı geliyor, bırakmıyor diyor, evlenmeyeceksin. Kızı ile erkeği birbirinden ayırmış. Bunlar da gencecik 20 yaş, 21 yaşlarından yani olan kişilerdir. Buradan ay doğacak ama ayın sanki 11'inden bir haber alıyorsun. İkinci haberi de alıyorsun. Sıkıntı olmuş içinden. Sanki bir dağ önünüzdedir. Önünü kapatmış, bir türlü çıkamıyorsun, gidemiyorsun. Oradan tıkanmış gibi görünüyorsun. Nedense artık ne yapacaksın bilmiyorsun gibi. Bir kişi de sanki seninle Sanki saygısızlık yapmış, senin böyle sevgini hiçe saymış. İnsan nasıl bir peçete elini silip çöpe atıyor, aynı sevginizi de böyle yapmış gibi. Acaba diyorsun hala bu kişi acaba hala beni seviyor mu, sevmiyor mu, duyguları nasıldır merak ediyorsun. Size karşı bir pişmanlık içindedir. Ama böyle bir adım atamıyor. Ama hala duruyor. Bir de biri daha var. Sanki ayrılmışsınız. O kişi isminden K ile M harfi olan. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Geri dönmeye hiç meyilli değil. Bir yolunuz var. Bu yolda bir engel var. Gidemiyorsun. Bir görünüyor. Ve bir de sanki bir kadın elini kolunu bağlamışsın. Hiçbir şey elinden gelmiyor. Ve sanki hiçbir şey de yapamıyorsun. Ve bir de siz geri bir dönüş düşünüyorsun. Ama sanki her şey sizin boynunuza koymuş. Tartışmalar hala aranızda var. Hala bu tartışma devam ediliyor. Hala acaba ne yapacaksın kafanızda takılıyor. Acaba ne oldu, ne bitti, neden böyledir? Kafana çok takıyorsun gibi görünüyor. Ama bunlardan kurtulman gerekiyor. Artık yeterdir. Sanki yollar hepsi kapalı, önünüzden yollar sıkıntıya girmiş. Ama büyük bir ferahlığa kavuşacaksın. Aydınlıklar görünüyor. Sorular kafanızda var. Gideceğim bir yol var. Biraz daha vadesi var. Biraz bu yolda biraz vade var. Bir şeyler oluyor. Kısmetinizle alakalı bir yol, bir şey oluyor artık bu işine. Biraz zamana bırakmışsın gibi. Bu şimdi sıkıntılı bir yol. Engeller arka arka çıkmışlar. Hane bir kişi geliyor. Bir bayandı. Sanki bu kişi böyle biraz çok sorunlu bir kişi size gelecek. Sorunları var bu kişinin bağı. Ve aydınlıklar, göz aydınlığınız var. Bir sürü var. Sanki muradınız bir tane var olacağını gösteriyor. Bir de bir bayan var. Çok üzgündür, güzeldir. Ve bir ayrılık yaşamış bir bayan. Bir sanki sorunlar var. Ama muradı var. Bu barışacak. Karşılıklı birbirini seviyorlar. Ama arkalarını dönmüşler. Bir yılan var. Bunların arasına biri ortalığı karıştırmış görünüyor. Ama bunların birleşecek. Güzel haberler alacak sevinç var. Ve güzel günler var. Sorunlar görünüyor. Ama bir sürü haberler var. Ve müjdeli haberiniz var bu yolda.
Kısmetin açık, büyük haberler geliyor beklendi. Sorunlarınız aydınlık, bir yüklü bir para bekliyorsun, size geliyor. Bir para gelecek çoktur. Bir anahtar eline geçiyor. Temiz bir sanki davet vereceksiniz. En kısa zamanda müjdeli haberler. Birli vakitten elinize ve bir şey zamana bırakmışsın. İki şeyiniz kalmıyor. Ve iki dileğiniz var. İkisi de zamana bırakmışsın. Ama tertemiz çıkmış aydınlıktır. Arkanızdan koşacak bu kişi gelecek. Üzmüş ama koşuyor. Geliyor, güzel şeyler oluyor. Sade sabırla bekliyor. Ağaçlar şey yeşillenmiş, filizlenmiş ve hızlı bir işiniz oluyor. Yani ve Allah'ın izniyle buradan arkadaşlar bazı göze nazara geliyoruz. Bir limon, iki tane biber, acı biber, bir de üç tane sarımsak. Böyle ipe takın bir yere asın. Asın acı biber olsun. Balkon gibi bir divara asın böyle. Gerçekten sizi nazardan koruyacak. Arkadaşlar çok iyidir. Diyeceksin bu nedir? Çünkü ağırlık var üstünüzde ve haneniz bir de sanki bir ağırlık olmuş gibi görünüyor canım bir de. Bir erkekle alakalı bir üzüntünüz var. Bir adım bekliyorsun. O da sizi düşünüyor. Bugün yarın sanki bir iletişim olacak. Bir telefondur ya da bir mesajdır. Burada hissettiğim kadar kim bu hale getirmiş gibi o kendisi bu durumdadır. Kimseyle alakalı. O da sıkıntı yapmış inatçı ve sanki birisini yönetmek istiyor ve uzak kalmış gibi olabilir. Siz olmadan yapamıyor. Size dönüş yapacak, size geri gelecek bir kısmetiniz de var ve hane gelecek sıkıntılar bitiyor. Burada bekleyen bir kısmet var. Bu ev alabilirsin, bir belki bir durum olabilir, feraha çıkacaksınız. Düşünceleriniz böyle rahatlayacaksın. Kimseyi kırmak istemiyorsun, ona bir ders vermek istiyorsun. Vereceksiniz. Canım bir nişan var, söz var, gelecek bir kalabalık var. Bir sevinçli bir nişan olacak Allah'ın izniyle. Sonbahara kadar Bir de güzel bir gelecek, mutluluk olacak canım Allah'ın izniyle. Bütün sıkıntılarını da bir yana koymuşsun, bir tarafta kalmış. Sıkıntı çekmişsin, artık güçleniyorsun ve yüklü bir parada elinize gelecek, biraz karışık gibi. Ondan sonra tekrar bir parça daha elinize gelecek. Bir yatırım yapıyorsun, bir şey alıyorsun ya da bir şey. Göz aydınlığım var. Bir de buradan çok güzel bir müjdeli haber geliyor. Bir de bir genç kız çok böyle biraz kafası karışık gibi görünüyor. Ve sen birisine nasihat ediyorsun, seni beğenmiyor. Bir de bir kişi var, o kadar seni beğeniyordu, o kadar seviyordu, o kadar sana saygı duyuyordu. Böyle ölüyordu. Şimdi sanki o kişi değil başka bir kişi yerine geçmiş, artık dalga geçiyor sizinle. Bir insan bir gün belediye başkanı oldu, başka sefer gene oyunu koyacak. Şimdi muhtaç değilsin ama sonra çok bir muhtaçlık, büyük bir pişmanlıktan bu kişiye geri dönüş yapacak. Bir erkektir, size dönecek, size layık değil, ayağının kiri olmaz gibi. Şimdi seni sanki bazı kişileri, seni sevmeyen kişilerin yanından yerden yere vuruyor ve gerek yok. Şimdi sen çünkü yüz vermiyorsun ya da sen ulaşmıyorsun, kalkıp dalga geçecek ve saygısızlık yapacak biri olmamalı. İnsan birbirini seviyorsan laf atmaz, arkasından konuşmaz. Arkasından konuşuyorsun, ikiyüzlülük yapıyorsun. Gerçek bu sevgi değil. Ben seni seveceğim, seninle yatacağım. Gidin başkasına seni dalga geçeceğim ve konuşacağım. Ama gene geleceğim, sana muhtaç olacağım. Gereksiz biraz erkekler akıllı kadınlar kadar yok gerçek. Özür diliyorum. Vallahi yok, billahi yok. Çünkü ben bu işin içindeyim, görüyorum. Bir yerden bir tartışma var, bir kalabalıktan ve iki kapınız var, göz aydınlığım var. Bazı işleriniz ters gitmiş. Niye ben? Artık yolunuz açılıyor ve bazı şeyler engellenmişsiniz. Ama bitecek bu sıkıntılar. Bu geneldir arkadaşlar. Diyeceksin buradan buraya atlıyorsun, buradan buraya. Çünkü bu bir kişiye ait değil. Herkese bir nokta içinde var. Onun için mecbur buradan buraya atlıyoruz, buradan buraya atlıyoruz. Çünkü herkes için bir şey var içinde. Onun için söylüyoruz canlarım benim. Kusura bakmayın.
Sorun yaşadığın kişiler var. Tartışmalı birkaç kişi tartışacak, birbirine girecek canım. Bir deveniz var, bereketli bir dönüm olacak Allah'ın izniyle. Ve bir bebek haberi size gelecek. Buradan sevinç ve kaç tane köprüler birbirine birleşiyor. Temiz haber de geliyor ve sevinç alacaksın bir haber. Mutlu bir haberiniz var. Ve bir de uzak bir yere gideceksin. İki kişi birlikte bir yere gideceksiniz. Ve buradan da mutluluk görünüyorsun. Mutlu haberler de alıyorsunuz. Şimdi tabağınıza bakalım. Buradan göz aydınlığınız var, göz yaşınız da var. Kaç kişi arka arka düşmüş, bir düğün dernek var. Dışarıdan gelen çok güzel bir haber gene var. Bir de buradan bir karga var. Kargalar aç gözlüdür. Sanki böyle ne bulsan alır, ne bulsan yer arkadaşlar. Demiş insan kendini beğenmesen çatlar. Çirkin kişi de olsun kendini beğenecek. Valla ben dünyanın en güzeliyim. İnan ki benim göz bebeğim olsun, ben de olsam ben kişisel diyeceğim valla ben çirkinim. Hepimiz Allah yaratılmış ama o kadar egoya gerek yok yani. Sanki böyle dev aynasından bazı kişiler ego o kadar yüksek ki ben varım kimse yok. Bir Allah'ın kulu hepimiz. Çıplak dünyaya geldik, çıplak da gideceğiz. Kimse bir şey sırtını almaz. Bütün binalar, apartmanlar sizin olsun. Gene bırakıp gidersiniz. İki yol birleşiyor. Seninle bir kişi ayrı olmuşsun. Ama gene birleşeceksin. Ama bir kişi horoz gibi önünden durmuş, sürekli ötüyor. Sürekli sizi kırmaya çalışıyor. Bir dışarıdan gelecek bir mutlu haber alacaksınız. Ve herkese saygım sevgim var. Buradan 4 kişilik bir gemi ile bir yere gideceksiniz. Bir de 3 kişi bir arabayla yolculuk yapacak. Ve buradan da oturmuş biri yalnız gözü yoldadır ve tek başınadır, üzgündür. Ve uzun boylu kilolu biri bir yere gidiyor, erkektir bu. Bir telefon haberi çoktandır almamışsın. Bu telefon haberi de yakın zamandan alacaksınız. Bir sıkıntı var, göze nazara çok geliyorsunuz ve gerçekten Felak ve Nas okuyun, üfleyin 3 defa. Bir de eve gittiği zaman sağ el ayağıyla girin eve, iş yeriniz varsa sağ ayağıyla Bismillah edin girin, öyle girmeyin. Bereketli olur. Her gün iş yeriniz varsa bir tütsü yakın, boğuyor biliyorsunuz. Bir tütsü yakın berekettir. İnan ki akış akış bereket olacak.
Biz denemişiz bunu. Bir de çok deneme fayda var. Çünkü Mevlid'in önünden de okunuyor. Bütün melekler topluyor arkadaşlar. Bunun için bunu yapın. Tütsüyü biliyorsun çok iyi. Suudi Arabistan'dan hangi dükkanın önünden gidersen gidenler biliyor. Herkesi kapının önünden duman çıkıyor. O tütsü yanıyor. Çünkü o dükkanın bereketi içindir. Evlerinden sabahları kalkıyorlar. İlk onların işi daha konuşmadan evin büyüğü kim kalkarsa ilk önce o tütsüyü yakıp bütün evden tütsülüyor. Ve ondan sonra yeni konuşuyor, yeni kahvaltı hazırlıyor, yeni ailenin fertleri kalkıyor. Bunun için bunu yapın arkadaşlar. Bir de bir sınav, bir iş başvuru, bir mülakata gideceksen, ailenizin büyüğü anneniz varsa, babanız varsa, ablanız varsa, böyle bir şey tatlı bir şey yoksa bir çay şekeri dahi olsun, bir kaşık şerbet tam böyle diyecektir, ayakkabımı giyeceğim, kapıda size versin. Böyle onu yutun gidin. Allah'ın izni ile onu başaracaksın, kazanacaksın, olacak yani. Bunu unutmayın. Allah tarafından Rabbim gönlünüze göre versin. Beni takip edin arkadaşlar, Falcı Anne ve Allah'ın izni sizinleyim.